Gençler hepinize selamlar. Ya bugüne kadar gerçekten çok fazla şeyi birlikte başardık. Yani bir aile olduk, bir sürü yeni şey denedik, birbirimize çok fayda sağladık ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani burada olmaktaki asıl amacım bu. Sizlere yardımcı olmak ve sizlerden motivasyon bulmak. Çünkü ben de sizlerle birlikte bir şeyler yaptığımda, mesela sizinle birlikte ders çalıştığımda, sizinle birlikte kilo verdiğimizde, sizinle birlikte sınavlarımıza hazırlandığımızda ben çok daha motive oluyorum. Tabii sadece ders üzerine gitmiyoruz. Hayata dair birçok alanda biliyorsunuz ki kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Hem bu kanalda hem de kendi kanalımda, Berşan Saraç Vizyonist kanalında da bir sürü mücadeleyi birlikte yaptık. Ve bugün kendi kanalımda yeni bir mücadeleye başlıyorum arkadaşlar. Ya çünkü bu mücadelemin sebebi de bu kanaldaki arkadaşlarımın yorumları oldu. Benim gözümü açtınız açıkçası. Ya bir şeylere başlıyoruz, bir şeyler yapmak istiyoruz, hevesleniyoruz. Mesela bir kitap alıyoruz. Diyoruz ki bu kitabı bitireceğiz diyoruz. İlk günlerde böyle hemen bakıyoruz, sıkı sıkı çalışıyoruz. Sonrasında bir bakıyoruz bu kitabı sallamışız, okumamışız. Veya işte sadece ders kitapları için düşünmeyin. Yani birçok alışkanlık kazanmak istediğimizde hemen ilk günlerde yapsak da sonraki günlerde bunu sürdüremiyoruz. Aslında bunun sebebi motivasyonumuzu bulamamamız. Ve tabii ki motivasyonumuzun en büyük dezavantajı, yani olmamasının dezavantajı derslerde bize yansıyor. Ve ben de bununla ilgili bir mücadele başlatıyorum arkadaşlar. Kendi kanalımda, Berşan Saraç Vizyonist kanalında. Orada arkadaşlar bir motivasyon diyeti yapacağız. Yani bunun içinde kilo vermek de var, işte zihninizin açılması da var, hayata daha olumlu bakmanız da var, kendinize güvenmeniz de var. Yani mesela kendinizle ilgili kararlar alırken başkalarının fikrine danışmanız gerekmeyecek. Ya kendinize güveneceksiniz. Yani öyle bir program hazırladım ki sizler için. Aslında temel şeyler, hepimizin bildiği şeyler ama bunları uyguladığımızda gelin 15 gün boyunca beraber uygulayalım ve bu 15 günün sonunda kendinizdeki değişim gerçekten sizi çok şaşırtacak. Çünkü ben bunu yani uyguluyorum. Ne zaman böyle canım sıkılsa, hani bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetsem uyguluyorum ve çok verim alıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına videonun linkini bırakıyorum. Herkesten önce olarak Gökçe ve Berşan kanalını izleyenlere o videoya ulaşabilecek arkadaşlar. Onun haricinde dahiliye sınavım vardı ve pek istediğim gibi gitmedi arkadaşlar. Dahiliye sınavında çok değişik bir şey oldu. Sözden önceki gece ben uyuyamadım. Yani başım ağrıyor, rahatsızım, canım sıkkın. Ya biraz da anksiyete var, zaten nabız yüksek. İlk defa tıp fakültesi sözlüsü olacak bu falan. Hani ne yapacaklar, ne soracaklar bize bilmiyoruz falan heyecanıyla ve tabii ki biraz rahatsız olduğum için uyuyamadım ve sıfır uykuyla sınava gittim. Yani uyuyamadan kastım oturup ders çalışmadım. Yani yatakta uyuyamadım. Yatarak uyuyamadım yani çok saçma bir şekilde. <laughs> Sonrasında sınava gittik.
Yani hoca soruyor tabii. Adımı sorsa söyleyemeyecek haldeyim. O kadar gözümden uyku akıyor. Yani çok leş bir <laughs> pozisyonda bir final sınavını geçirdim. Tabii ki çok kritik bir puanla, yarım puanla <laughs> sınıfta kaldım. Daha doğrusu sınıfta kalmadım da bütünleme sınavına kaldım. Geçeceğim tabii ki de. Yani bir sınav daha girmem gerekti. Bütünleme sınavı da şöyle arkadaşlar. Yani mesela ilk sınavda geçemezsen bir de telafi sınavı var. Onu da geçmen lazım. Zaten onda da geçemezsen kalıyorsun. Ben zaten yarım puanla kaldığım ve uykusuz olduğum için o sözlü haricinde bütün sınavlarım geçiyor. Çünkü dahiliye stajı mesela 4-5 sınavdan oluşuyor. Tek bir sınav değil. O tüm sınavları geçmeniz gerekiyor. Hatta sınava girebilmek için sınav yapıyorlar size. Öyle saçma bir sistem var. Yani önce bir ön sınav, sen onu geçersen sınava girebiliyorsun. Böyle değişik bir sistem var. Yani hepsini yaptık ve son sınavda çok ciddi bir şekilde patladım uykusuzluktan. O yüzden uyku düzeninize arkadaşlar dikkat edin. Gerçekten çok önemli. Yani özellikle sınavlardan önceki gecelerde uyku düzeninizi oturtmaya çalışın. Bu yüzden size sabah çalışın diyorum. Sabah çalışalım. Gece çalışmak bakın bunlara sonuç oluyor. Yani gece çalıştığım için uyku düzenim gece ayakta olmaya kaydığından dolayı sınavda böyle bir sıkıntı yaşadım. O yüzden uyku düzeninizi düzeltin. Kendinize bu özgüven diyetini uygulayın. Bahsettiğim videodaki özgüven diyetini uygulayın. Abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.